Merhabalar, Can Hastanesi'nden Operatör Doktor İlker Özden, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bugün size ileri derecedeki diz kireçlenmesi sonrası son basamak olarak yaptığımız diz protezi hakkında bilgi vermek istiyorum. Diz protezi dediğimiz şey artık ileri kireçlenme sonrası ağrının başka yöntemlerle tedavi edilemediği ya da baskılanamadığı durumlarda dize taktığımız bir implant. Böylece yapay bir eklem yaparak ağrıların gitmesini, ağrıların giderilmesini, daha rahat ve konforlu bir hayat yaşanmasını sağlıyoruz. Diz protezi ne zaman yapılıyor? Dediğim gibi artık ileri derecede diz kireçlenmesi olup da eklemi kullanamayacak kadar ağrıların başladığı, günlük hayata katılmanın iyice kısıtlandığı durumlarda ve diğer ağrı kesiciydi, iğneydi, fizik tedaviydi gibi diğer tedavilerin artık bu ağrıyı rahatlatamadığı durumda son basamak olarak diz protezi yapıyoruz. Diz protezinde eklem açılıp genelde 3 parça olan diz protezini kemiklere ve araya koyduğumuz bir plastik parça, tabii bunlar plastik derken çok bunlar özellikli dayanıklı parçalar, yapay bir eklem oluşturuyoruz. Böylece dizin hem hareketliliğini sağlıyoruz hem de ağrısını gidermiş oluyoruz. İlk 3 ay iyice diz proteziyle, bu implantla dizin, vücudun kaynaşması, vücudun alışması süreci bittikten sonra çok daha konforlu, güzel, ağrısız bir diz elde ediyoruz. Diz protezini ne zaman yapmalıyız? Tabii ki dediğim gibi çok ileri kireçlenme var ve başka hiçbir yöntem artık ağrıyı gidermiyorsa her yaşta yapılabilir. Ama genelde hastalarımız 60 yaşını geçsinler istiyoruz. Neden bunu istiyoruz? Çünkü koyduğumuz diz protezi çoğu iyi bir protez 15-20 sene dayanabiliyor. O yüzden mümkün olduğu kadar geç yaşlarda yapalım ki ömür boyu bir ameliyatla o kişi konforlu bir şekilde yaşasın istiyoruz. Protezin takılmasından sonra ameliyat tamam bizim işimiz ama bu proteze uyum sağlanması, dizin bükülmesi, kasların kuvvetlendirilmesi gibi hastanın yapması gereken fizik tedavi periyodu da var. Bu fizik tedavi periyodunu da hasta uygun bir şekilde bizim dediğimiz şekilde yaparsa bu ameliyat sonrası hastalarımızın %85-90'ı hatta daha fazlası bu ameliyattan fayda görüyorlar. Sağlıklı günler dilerim.